Efendim lütfen Müzeyyen Hanım'ı taklit eden müzisyen hanımefendiler bu Müzeyyen Hanım'ı taklit etsinler yapabiliyorlarsa. Yani 80 yaşındaki Müzeyyen Hanım'ı değil. Buradan başladı Müzeyyen Hanım, böyle Müzeyyen oldu. Pırıl pırıl bir ses nasıl? Evet efendim, Dünya Harbi'ne girdik ve kaybettik.
O girişi de konuşalım mı?
Hı hı, buyurun.
Yani bence diplomasi adına yapılan, şimdi yine hatadır değildir hiç bana düşmez ama bu Alman savaş gemilerini sokup tebdili kıyafete <laughs> hatta yapıp yani işte o askerler fez takmışlar falan deniliyor ya Alman askerleri.
Neyi? Evet.
Ondan sonra gidip Rusya'yı bombalamalarıyla Rusya'nın bize ilanı harp etmesi ve sonra da işte başlıyor.
Yani o kadar kol basit değil ama o.
Ya, tabii değil. Ama sonuçta
Efendim bunlar İttihatçılar.
Almanlarla ilişkisi çok sıkı değil mi?
Müsaade, müsaade, müsaade edin. İttihatçılar.
Abdülhamit zamanında da sıkı. Yani onu da vurgulamak lazım.
Evet.
Yani Türkiye'nin Alman şeysi,
Tabii askeriye sonuçta askeri düzenimiz.
Alman politikası 2.
Alman yakınlaşması Sultanahmet zamanında başlamıştır.
Abdülhamit'ten itibarendir. O da mecburiyetten.
Öncesinde de ama sonuçta ordunun başına Alman bir ismi neydi? Şey getiriyorlar ya yeni ordu kurulunca. İkinci, İkinci Mahmut döneminden bahsediyorum.
Çanakkale cephesine geliyor.
Yani en eski, bayağı eski dönemden.
Ha, Moltke geliyor, başına gelmiyor.
Evet işte
Başına değil o.
Keşke başına eğitim için çağrılıyor.
eğitimci olarak diyor ama sistemi o kuruyor.
Yani o 2. Mahmut'tan itibaren Prusya tabii, Almanya değil o dönemde.
Ya işte Almanya diye bir şey
Moltke geliyor ama yani işin enteresanı da şu. O Türkiye'ye gelmiş en önemli asker Moltke. O zaman küçük rütbede bir subay. Mesela Nizip'te Kavalalı ile savaşırken uyarıyor bizim komutanlar, dinlemiyorlar. Kıymeti anlaşılmamış adamdır. Daha sonra Fransa'yı mağlup edip Paris'e kadar sokuyor.
giriyor.
Bir Alman şeyi var tabii. Onun sebebi de şu. İngiliz ve Fransızlar hep aleyhimize çalışıyorlar. Yunan bağımsızlığında, diğer Balkan milletlerinin işgalinde bir denge kurmak isteniyor.
O kadar değil. Evet ama Türkiye başı sıkıştı mı da, sıkıştığı zaman her zaman İngiltere'den yardım istemiştir.
İngiltere
En kuvvetli devlet o çünkü.
Yardım istemiştir.
En kuvvetli devlet o değil.
Hünkâr İskelesi, şu bu, dünya kadar şey vardır. Kırım Savaşı.
Ya o tek
İngiltere'den hep yardım istedik. Ama İttihatçılar yani İngiltere'nin çok güçlü olduğunu farkındalar. Benim bunların hususi yazışmalarından görebildiğim kadarıyla bilhassa Mahmut Şevket Paşa dünya bir harbe gidiyor. Yani Dünya Savaşı'ndan bir sene önce bu. Dünya bir genel harbe gidiyor. Biz bir tarafta olmak zorundayız çünkü bizi çekecekler içine diyor. Fakat ordumuz fakir.
hangi tarafa çek?
Şey yok, silah yok.
silah yok.
Ordu fakir, tüfek, mermi falan yok. Balkan Savaşı'ndan çıkmışız, perişanız ve Balkan mağlubiyetinden çok iyi ders almışlar.
Onun için kim bizim ordumuzun eksiklerini karşılarsa onun tarafında harbe gireceğiz diyor. Bunu daha önce göstermiştim. Şurada dosyalarda var.
Evet.
Bu efendim Mahmut Şevket Paşa'nın el yazısı. Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'nın el yazısı.
Anteti ne yukarıdaki?
Harbiye Nezareti. Çünkü hem bakın şurada silah listeleri vardır.
Evet.
Daha doğrusu eksik şunlar lazım diye yazıyor. Bunu Maliye Nazırı Cavit Bey yazmış, görüyorsunuz. Bunları bul, onları destekleyelim diyor. Bunları daha yayınlamadım, yayınlayacağım. Fakat çıkmamış daha tarihi söyleyeyim.
Daha savaş falan çıkmamış. Bir yıl var yani. O 1913'te sadrazam zaten.
15 Nisan 339 yani 28 Nisan 1913. 39, 13 evet.
Sadrazamken.
Sadrazamken evet.
Sadrazamken.
329 pardon. 29. 329 yani hangi taraf alırsa diyor onun tarafına şey yaparız diyor. Çünkü çekileceğiz savaşa diyor. Sadece bu değil, bir tane daha göstereyim size. Bakın şunu yaklaşabilirsek arkadaşlar. Bu da başka bir mektup. Bakın şurada aşağıya biraz tekrar görüyorsunuz. Tüfek, fişek, kama, top bilmem ne şu bu. Böyle uzun uzun listeler. Fakat anlaşılan o ki bunları vermemişler. Bize vermiyorlar.
Almanlar.
Vermiyorlar. Ve Almanların kucağına itilmişiz biz.
Görüşmeler var İngiltere ve Fransa ile Cavit Bey'in özellikle kabul bile etmiyorlar.
Almanların kucağına itilmiş. Çünkü bu mektuplar yazıldığı sırada Cavit Bey Paris'te. Paris'e gidiyor bunlar. Bu mektuplar. Ve vermemişler. Çünkü yani belli toprakların paylaşılması zaten paylaşılacağı kesin.
Ya Birinci Dünya
Zaten kaybedeceğiz diye bakıyorlar.
Petrol arazileri, bölgeleri kaybedeceğiz diyorlar.
kaybetmenin ötesinde bütün mesele zaten Bağdat Demiryolu'ndan dolayı Almanlar nüfuzlarını Orta Doğu'ya sokuyorlar. Yani İngiltere o bölgeleri kontrol altında tutmak istiyor. Bütün mesele Orta Doğu'nun paylaşılması o dönemde. Yani savaşın asıl en önemli sebeplerinden birisi o. Yani yoksa
Evet.
bir Sırp milliyetçinin şeyin Avusturya veliahtını vurması değil yani
Veliahtının
Franz Ferdinand.
Franz Ferdinand'ı. Ve bu topraklar Osmanlı'nın hakimiyetinde. Yani bu savaş kaçınılmaz bir savaş. Yani bu savaşa girseniz de girmeseniz de zaten sizi parçalayacaklar da kesin. Ve bunu da görüyorlar. Bakın daha önce Balkan Savaşı'nda yaptıkları hatayı burada yapmıyorlar. Yani Balkan Savaşı'nda durumu kavrayamıyorlar. Rumeli'yi kaybediyorlar. O dönemde akıllanmışlar. Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa tarafını yokladılarsa da mecbur kalıyorlar Alman tarafında girmeye. Çünkü yani o iki tane geminin gitmesi gibi anlatılsa da doğru değildir. Yani çünkü 1913'te bu belge de çok önemli bir belge. Yani daha savaş yok, bir şey yok, hiçbir şey yok ortada. Yani bir hesap kitap yapılıyor yani ordunun bu şekilde teçhiz
Hesap kitap yapılıyor.
tabii canım, tabii tabii.
edilmesi lazım diye ve Almanya ile birlikte hareket edilmeye mecbur kalınıyor.
Mecbur kalınıyor
Mecbur
Peki
ama
kalınıyor.
itilmek kelimesini kullandınız. Oradaki iten kim?
Alman gel demiş o zaman.
Yani İngiliz bizi Almanya'ya ittiler.
Sonradan.
Çünkü ilk başta özellikle askerin daha Enver Paşa grubu tek başına iktidar değil.
Bırakarak, yalnız bırak.
Yani Mahmut Şevket Paşa hayattayken Mahmut Şevket Paşa İttihatçı değildir. Asker güçlü bir askerdir. Getirmişler tabii, vuruldu mu yani onlar tarafından mı öldürüldü yoksa başka bir göz mü yumuldu hala tartışmalıdır.
Göz mü yumuldu? İyi bir asker aslında.
İyi bir asker evet.
Prusya, Alman tarzında yetişmiş.
Fakat Mahmut Şevket Paşa olup bitenin farkında. Tekrar söyleyeyim yani savaş çıkacak, başımıza bir iş gelecek, ordumuz zayıf diyor.
Taraf seçmemiz lazım.
Hatta orada bir cümle vardır, çok önemlidir o. Yunanistan'dan bile daha zayıf bir donanmamız var diyor. Bu utanç verici bir şeydir diyor. Averof aldı adamlar, biz ağzımız açık bakıyoruz diyor Averof zırhlısına. Şimdi ve bu silahları kim verirse ona şey yapalım, bunlar lazım bize diyor.
Zırhlıların girmesi, iki tane geminin girmesi.
Onlar çok sonra hanımefendi. Onlar çok sonradır. 1,5 sene sonra.
Ha ben oraya geli...
1,5 oraya bir dakika aslında şurası şey.
Tamam gelmiyor.
Ve vermiyorlar. Yani bunlar Cavit Bey'e yazılmış. İttihat Terakki'nin meşhur Maliye Nazırı Cavit Bey'e yazılmış. Cavit Bey o sırada şeyde Londra, Paris, Avrupa turuna çıkmış.
Paris.
Görüşüyor, işte istiyor falan.
Müttefik arıyor.
Silah arıyor.
Şey arıyor.
Vermiyorlar ve Cemal Paşa'nın enteresan bir sözü vardır. O galiba Muhittin Birgen. Sormuş niye savaşa girdik? Paşa Hazretleri muharebeye katıldık demiş. Askerin maaşını ödemek için diyor. Maaş yoktu diyor. Subaya şuna buna para verecek para yoktu. Buradan alamayınca ama kasten vermiyorlar. Çünkü nasılsa yenileceğiz belli o. Almanya'nın kucağına itiliyoruz. Ha, sizin dediğiniz o gemilerin gelme meselesi. Goeben Breslau yani Yavuz Midilli gemileri Amiral Şuson kumandasında gelirler. İçeriye girerler. O geliş sen okudun mu bilmiyorum. Said Halim Paşa'nın hatıraları da yayınlandı.
Aa ben o...
İsis'ten çıktı.
Hı.
Ve ailesi yayınlamış.
Yok, okumadım onu.
O da çok enteresan. Sadrazamın da haberi yok. Açık açık söylüyor.
Zaten Enver Paşa'nın.
Ve
Tamam, evet yani
Enver Paşa'ya
hükümette Enver Paşa o kararı tek başına alamazdı.
deniliyor.
Benim tahminim İttihat Terakki'nin merkezi umumisi yani Politbürosu o kararı aldı. Hiç kimse öyle bir kararı tek başına Enver Paşa bile olsa veremezdi. Yani bu partinin aldığı bir karardır. Said Halim Paşa'ya söylememiş olabilirler. Ama Talat Paşalar şunlar bunlar biliyorlardı mutlaka. Cavit Bey sonraki yargılanmasını da bilmiyorum diyor. Ama o zaman aslında gerçek hükümet Merkez-i Umumi'dir. Merkez-i Umumi sevgili seyirciler yani genel merkez, politbüro gibi bir şey. Bunun başkanı yok. Her toplantıda ayrı bir başkan seçiliyor.
Ama bir inner circle, yani bir şey klik durumu var orada herhalde.
Yok, MKYK gibi değil.
MKYK gibi düşün.
Bugünkü MKYK gibi partilerin merkez karargahı.
MKYK bugünkü. Sayısı az, 7-8 kişi, 10 kişi bazen.
İşte en önemlileri
Fakat lider kadro oradadır.
Bahattin Şakir pek bilinmez.
Lider kadro hep oradadır.
Doktor Nazım. Mesela Enver, Talat ve Cemal herkes bilir ama
Evet, onlar oradadır.
Evet, doktorlar.
Ziya Gökalp.
en Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp.
Yani 12 kişiye kadar çık.
Arada bir böyle girip çıkanlar da var. Bir dönem giriyor, sonra çıkıyor.
Ama asıl toplar bunlar.
Çünkü bunlar sık sık böyle kongre falan arada bir yapıyorlar. Hatta bu kongre kitapçıkları elimizdedir şöyle. İki tanesi burada da var daha bir sürü. Erol abi bunları da kitap yapacaktı. İnşallah abi lütfet. Şu kitaplar çıksın. Yani giriş şeyi budur. Benim tahminim bu. Çünkü yazılı hiçbir şey yoktur. Sadece bazı İttihatçıların hususi yazışmalarında benim gördüğüm, ki daha yayınlamadım bunu, herhalde bu sene sonuna doğru çıkacak. Şunu söylüyorlar. Enver'de bir zarf vardı diyorlar. Amiral Şuson'a verilmek üzere. Ama diyorlar daha önemli bir şey var. Amiral Şuson'da, yani o gemilerin kumandanı Göben Breslau, Yavuz Midilli'nin, Amiral Şuson'da kendi erkanı harbinden, genelkurmayından aldığı bir zarf vardı diyorlar. Şeyde. Yani git vur şeklinde. Şimdi Amerika'da enteresan bir çalışma yapılmış. O kitabı 2-3 gün önce sipariş ettim. Daha gelmedi. Bu gemiler hadisesinde. Gemilerin gelişi İngiliz belgelerine falan iyicene inceledik diyorlar.
Hmm.
Ve Alman arşivlerine girdik diyorlar. Alman arşivlerinde var mı şu anda bilmiyorum. Çünkü onların bir kısmı Rusya'dadır. İşgalde 2. Dünya Savaşı'nda. O Kaiser'in karargahı Bad Kreuznach. O yüzden oraya Ruslar işgal ediyor, her şeyi alıp götürüyorlar. Ben Şah Baba'yı yazarken Mustafa Kemal Paşa'nın Sultan Vahdettin'le olan tek fotoğrafını Rusya'dan getirttim. Rahmetli Bedri getirmişti. Almanya'da yoktu şey. Arşivi taşımışlar.
Ruslar her şeyi taşımış.
Her şeyi taşımış.
Çekoslovakya'dan falan fabrikaları söküp götürüyorlar.
Evet.
Yani her şeyi o İkinci Dünya Savaşı'nda taşımışlar. Tabii belge.
Dolayısıyla tamam, Amiral Şuson'da gemilerin Alman kumandanında Enver Paşa'nın verdiği bir zarf var, talimat var. Ama kendi genelkurmayından aldığı talimat da var. Ama eğer git bombala gel diyen hakikaten Enver Paşa ise bu Merkez Umumi'nin, yani İttihat Terakki'nin, MKYK'nın kararı olmadan böyle bir şey yapamaz. Bir, ikincisi son bu konuda yapılan çalışmalar, o bahsettiğim kitabın özetini sinopsis olarak okudum. Alman Genelkurmayı'nın da böyle bir talimatı olduğu yazılı. Bombalayın, her türlü savaş çıkartacak sebebi yaratın. Kıvılcım yaratın diye bir talimatı var Alman Genelkurmayı'nın da.
Tabii Türkler de bunu biliyor mu?
Enver Paşa biliyor.
Onu bilemeyiz.
O mektubu bilmeden.
Onu bilemeyiz. Çünkü Enver Paşa'nın bu mektubu önce Hafız Hakkı Paşa'da durmuş.
Sarıkamış kumandanı. Önce ona durmuş, o yazıyor şeyi. O mektup diyor bana verdi diyor, sonra geri aldı zarfı diyor. Şey diyor.
Ya benim okuduklarımdan kanaatim şu. Yani savaşı Almanya'nın kaybedeceğini biliyorlar. Süreyi uzatıp yeni bir şeylerin olması bekleniyor. Yani savaş biraz uzasın.
Evet.
Yani 1-2 yıl içinde 1 yıl uzatabilirsek biz diyorlar. Yani çünkü kendilerini parçalayacaklarını da biliyorlar.
Şu anda Enver Paşa'yı görüyoruz.
İngiliz ve Fransızların. Yani savaş uzarsa belki bir şey olacak diye bekliyorlar. Dünya dengelerinde bir değişiklik olabilir, herhangi bir şey olabilir diye. Ancak o da olmuyor. Ve tabii savaşın kaybedilmesi aynı zamanda İttihat Terakki'nin tasfiyesi demektir. Yani çünkü savaşın kaybedilmesiyle birlikte İttihat Terakki, onlar da kaybediyor tabii.
Onlar da kaybetmiş.
Zaten 1 Kasım 1918'de
Şimdi bak. Oraya gelmeyelim. Ben sana bir belge göstereyim. Bu yeni geçti elime. Çok enteresan.
Ama bir daktilo yazısı anladığım kadarıyla.
Daktilo. 20 Mart, April, Nisan 1916. Hester Smith diye bir İngiliz tarafından yazılmış Fransızca. Şer Rahmi Bey. İttihat Terakki'nin Merkez Umumi üyesi ve İzmir'in imparatoru aslında. Aydın Vilayeti Umumi Valisi.
O, evet.
İzmir ve aşağısı yani.
Yani o bölge havale Ege'nin başında Rahmi Bey'e gönderilmiş.
Bu İngiliz kim?
Niye? Efendim?
Bu yazan İngiliz dost ama hani,
Eski bir İngiliz dostu. Çok enteresan bir mektup. Bunu tekrar teşekkür ederim. Sevgili dostum, arkadaşım Melekşah Hanım'dan çıktı, torunundan. Rahmi Bey'in bu çok enteresan bir mektup.
Fransızca mı yazmış İngiliz?
Fransızca. O zaman Fransızca yazdı şuradaki.
İngilizler de Fransız.
Rahmi Bey aynı zamanda İngilizce de gayet iyi biliyor.
Lingua franca tabii.
Ama lingua franca, Fransızca yani ortak dil.
Ortak dil.
Şimdi, önce şunu söyleyeyim. Rahmi Bey niye İzmir'de? Çünkü orası zengin bölge. Gümrükler var, yabancılar var. Hepsi iyi para geliyor. Ve oraya en güvenilir arkadaşlarından birini, Merkez-i Umumi üyesini getiriyorlar. Yani kurucularından silah üstüne yemin etmiş adam. Rahmi Aslan, Rahmi Bey veya Evrenasuzade Rahmi Bey. Şimdi adam diyor ki, özetleyeyim size. Siz diyor bir savaşa girdiniz. Tarih, savaşın tam ortası. 20 Nisan 1916 Midilli'den yazmış adam. Bir savaşı diyor girdiniz diyor. Bu savaşta diyor yenileceksiniz. Çünkü Almanya'nın yanında girdiniz. Almanya yenilmeye mahkumdur. Sana bunu diyor eski bir dostun olarak yazıyor. Eğer diyor burada yazdıklarımı kabul edersen Hem Türkiye hem senin hem dostluğumuz için iyi olur. Kabul etmezsen de sen sağ ol diyor. Ama savaştan sonra gene dost olarak kalırız biz seninle diyor. Bu savaşa yenileceksiniz. Enver'i artık frenleyin. Yeter bu Alman şeyi, darbe yapın diyor.
Şey gibi, Hitler'e karşı darbe gibi darbe
Evet.
Evet, darbe
etti.
Ya da suikast gibi.
yapın. Yaptığınız takdirde orada bir cümle kullanmış. Savaş sonrası, bu diyor resmi olarak yazmadım. Herhalde istihbaratta görüşmüş adam bunu yazmadan önce. 3 sayfa. Resmi olarak yazmıyorum. Arkadaş olarak yazıyorum. Darbe böyle bir şey yapıp da savaşa imparatorluk adına son verirsen İngiltere'nin atıfetini sağlarım senin için diyor. Ve diyor Türkiye'ye çok büyük iyilik yapmış olursun bunu yaparsan.
Heyhat. <laughs>
Ama Rahmi Rıft demiş. Herhalde bir cevap vermiş, hiç öyle bir şey yok. Şeysi. Şimdi bu Cemal Paşa'da yapılmıştır bu teklif. Hatta Enver Paşa'ya da yapılmıştır. Yani buna birbirlerine şey yapıyorlar. Oyun zannediyorlar çünkü bunlar İttihatçı yemini, İttihatçılığı bilmiyorlar. Şeyini yapmazlar.
Bir de şey de var tabii. İngilizlerin ve Fransızların mesela şeyden önce, Çanakkale'den önce, 18 Mart'tan 2 gün önce 16 Mart'ta böyle bir sulh, üstü kapalı bir İngiliz istihbarat görevlisi sulh teklif ediyor.
Hı hı.
Diyor ki yani işte gemileri, Alman gemilerini verin, işte savaştan çekilin, donanma gelmek üzere.
Ama şekerim bak Erhan, o devlete yapılan tekliftir.
Yani hı hı.
Bu direkt İttihat Terakki'nin lider kadrosundan birine yapıyorlar.
Evet. Ama o devlete yapılan teklifler de
Ama devlet zaten
Bak
İttihat Terakki.
İttihat ve Terakki sonuçta.
sana bir şey göstereyim. Ne herifmiş yahu. Bu enteresan bir şey. Hrisostomos. Bilir misin? Aa, Metropolitis Simirnis. Metropolitis Simirnis, doğru okudum. Bu kim biliyor musun?
İzmir Metropoliti.
Yunan askerleri geldiği vakit taklit eden herif.
Ha, o resimlerde.
Neyse herif demeyelim. Din adamıdır. O da linç edildi, öldürüldü biliyorsun.
Ben birçok...
Hrisostomos'un Rahmi Bey'e yazdığı bir mektup, bu da kartviziti. Ah efendim, İzmir'e girmesini yasaklamış. <laughs> Defol git demiş.
Rahmi Bey mi sürmüş? <laughs>
Ah hastam var, şeyim var, vallahi işim var efendi hazretleri. Bir günlük müsaade buyurun geleyim diyor.
Bakabilir miyim el yazısına?
Eski Türkçe tabii. Kendi yazısı olduğunu zannetmiyorum. Bu kartviziti.
Yazdırmıştır mesela.
Her zamanki devletli.
O Metropolitis Smirnis. Evet. Devletli Efendim Hazretleri.
İngiliz.
Ama şeye bakın. Bu sırada tarafımıza zatı valalarını Cenab-ı Hak gönderdi. Rahmi Bey Allah gönderdi sizi bize diyor. Girişini yasaklıyor İzmir adamı. Sonra yasaklamakta haklıymış. O 15 Mayıs'ta işgal sırasında, Yunan işgali sırasında askerleri taklit eden bu adamdır.
Evet.
Bu da şeyi de gösterelim.
Kartı İngiliz kraliyet şey gibi, tacı gibi.
Haç var üzerinde, evet. Hatta şunu gösterelim. Şu Hrisostomos'un kartı efendim. Şöyle tutabilirsek, tekrar söyleyeyim, İzmir'in işgali sırasında askerlerimizi şehit eden efendim Yunan birliklerini kutsayan meşhur piskopos. Ne oluyor piskopos?
Metropolit.
Metropolit. Pardon, burada yazıyor zaten. Metropolitis Smirnis, evet. İzmir Metropoliti. Yani böyle İttihatçı liderlere savaş sırasında da devamlı teklifler gelmiş. Neyse, savaş bitti. Efendim, Türkiye mağlup oldu.
Mondros Mütarekesini imzaladı.
Ama o arada mesela şimdi İttihatçıların tuhaf tuhaf şeyleri var.
Ateşkesi.
Bak. Bunlar bir hilafet anketi yaptırmışlar.
Ne zaman?
Hilafet anketi mi?
Evet.
Hilafete kaldırmak istiyorlar. Yani öyle bir düşünceleri var.
Yani hilafet işe yarar mı diye düşünüyorlar. Mesela bunun tarihi söyleyeyim size. 1384, 94, 1915. 9 Teşrin, Teşrin evvel 13 ekle 22 Ekim 1315'te böyle ulemaya veya daha doğrusu Batı kültürüne yakın ama İslami çevreleri de bilen kişilere bir hilafet anketi yaptırıyor bunlar. Böyle raporlar istiyorlar. Yazının güzelliğine bak.
Anket değil de şey değil.
Anket derken anket yani anket şeyi kastediyorum.
Yani hilafetle ilgili ne düşüncelerini alıyorlar.
Ona da anket denir değil mi? Ona da anket denir. Yani form doldurup şey değil.
Anket.
O da anket denir. Yani şimdi soruşturma diyorlar, saçma sapan bir söz o. Ya soruşturmayı adliyede, poliste yapılan bir şeydir.
Yok, soruşturma olmaz.
Bu. Hilafet ile Devlet-i Muazzama-i Osmaniye'nin hal ve müstakbeline bilmem ne şey layihayı mahsusadır. Ve layiha gönderin demişler.
O bir kişiden birkaç kişi var orada, tek kişi şey mi?
4-5 kişinin var bende. Hep aynı tarihte.
Ha böyle aynı tarihte.
1915. 1915.
Bunun tartışılmasının nedeni savaş kötü gidiyor.
Efendim Şerif Hüseyin isyan etmiş, Arabistan kaynıyor. Hiç kimse dinlememiş.
O yüzden de
Çanakkale'de bile yani birçok cephede İngiltere özellikle şeyde Basra cephesinde Hintli askerle Müslüman Hintleri göndermiş şeylere. Düşünüyorlar hani yahu biz hayır cihat ilan ettik, bu herifler ne arıyor burada diyor.
Müslümanlar Müslümanları öldürüyor.
Hilafet demek ki yarıyor mu yaramıyor mu? Yani Dünya Savaşı'nda çok enteresan denemeler yapılmıştır. Enver Paşa yazıyı şekil değiştirtip Enveri'ye yani hurufu munfasılayı kendi yazı türünü koymaya kalkar.
Yeni bir yazı türü yapmak istiyor.
Böyle denemeleri var. Bunları denemişler yani ve İttihat Terakki tabii Cumhuriyet devrimlerinin de şeyidir bir yerde.
Hazırlayıcısı.
Hazırlayıcısıdır o dönemdeki. Tabii asıl 2. Mahmut'tan beri devam eden bir çizgidir o
Tabii. Yani bir
Tabii,
devrimler.
süreç o.
tabii.
Yani o birdenbire olan yazı tartışılıyor.
Şimdi gene geri gideceğiz ama
Latin harflerine geçme vesaire.
Kostüm tartışılıyor.
Elbiseler
tabii ya
Evet,
tartışılıyor.
2.
hepsi.
Mahmut'a gavur padişah diyorlar. O dönemde çok büyük tepki. Yüzlerce bin küsur senedir giyilen entariyi kaldırıyor adam.
Evet.
Ama Cemal Paşa'nın enteresan bir kararı var. O Üsküdar mutasarrıfı olur bir ara. Üsküdar'ın başına geçer. İlk yaptığı yasak ne biliyor musun? Şey yasaklıyor. Entariyle sokağa çıkılmasını yasaklıyor erkeklere. Adamlar entariyle hırkayı giyiyor. Gece kıraathaneye gidiyorlar kahveye şey yapılan. Yasak. Pantolon giyeceksin diyor.
Pantolon.
Böyle şeyler vardır bunların. İşte senin dediğin gibi falcıları denetleme.
Evet. Yani birçok şey yapılıyor. Yani klasik sistem, yani geleneksel birçok şey değişiyor. Daha tabii Batı tarzı eğitim almışlar bunlar çoğu askeri okullarda, tıbbiyede ve diğer mülkiyede.
Evet.
O eğitimin ve Batı'daki gelişen düşünceleri Türkiye'ye aktarmaya çalışıyorlar ama tabii iki tane büyük savaş, Balkan Savaşı ardından da Birinci Dünya Savaşı birçok şey uygulamalarına da engel oluyor. Tabii Birinci Dünya Savaşı'nda yenilme aynı zamanda İttihatçıların da yenilmesi demek. Zaten Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandıktan sonra işte son kongresi toplanıyor 1 Kasım 1918'de İttihat Terakki'nin. Ve orada tam kongre yapılırken 2-3 Mart mıdır Talat Paşa'nın, Enver Paşa'nın ayrılması? 2-3 Mart gecesi ayrılıyor. 2-3 Kasım gecesi ayrılıyor.
Kasım, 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 Kasım.
Yani kongre sürerken bir bakılıyor ki İttihatçı liderler gitmiş. Yani kongre 4-5 gün sürüyor. Sonunda İttihat ve Terakki Partisi'nin feshedilmesi kararlaştırılıyor.